Unicorn'u giyecektim de arkadaşlar bizimkiler beni bitirdi şu an ya. Bırakmadılar giyelim. Mustafa El Bayati. Ersin El Sultani.
O military.
Yeah man. Burası daha yakın geçiyor ya. Yunus El Abbasi.
Oh my goodness. Military.
Yeah man. Kanka M V P'yi alsaydım artı sekizdi biliyor musun? Bu arada kanka artık yirmi kill. yirmi kill almam gerekiyor, haberiniz olsun. Oy bu ne lan?
Ya oha. Abi bizi sola götür bence.
Sol gitti. Bak.
Abi çattan var ya çok sıkıntı. Oha.
Beyler acil in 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 in. İn sağdan in.
Çatıya aldılar.
Al burayı, iki tane C'nin yarısından fazlası bizde kardeş. Hadi çok çok. Aa diğeri nasıl alındı lan?
Ay adamı
Aa buraya bastılar. Buraya bastılar. Girme buraya.
Pompalı var.
Mustafa abi. Ne yapacağız?
Ufuk atla atla hepsi buraya geldi.
Ersin abi de burada. Gel gel. Ersin abi.
Bende pompalı var. Oha.
Oy adam buzu bulmuş. Mustafa abi buraya gelin.
Beyler beni almanız lazım buradan.
Abi silah yok ki.
Atsana bir molotof ya.
Bizon buldum, bizon buldum.
Ersin abi bomba attı, öldü.
Bombaya gittim. Kanka canları yok, pompalı attım onlara ya.
Memo alt katta biri var.
Alsana beni Zyrex.
Abi.
Ne?
Yapma. Memo yapma lan.
Kanka bayıltayım dedim.
O gelseydi lan.
Abi silah.
Geldi.
Musab sende.
Silahı bırakıyorum da. Dur.
Ya oğlum böyle bir şey mi var lan? Üf. Uyandırıyor. Memo be gelmesini bekleseydin lan. Kanki. Al.
Kanka girdiler, nasıl rushlıyorlar bir görseydin.
Burada. Ha yakından daha şanslıydın biliyor musun? Bura bitti mi lan?
Yok abi.
Ne oldu? Ses yok. Ha şey izleyici bug'ı değil mi?
Nasıl?
Ulan eksi elli beş dedim ya.
Eksi elli beş rekor mu geliyor?
Yayın gitti.
Nasıl ya? Hemen.
elli beş yemişimdir. Yayın yine gitti benim kanki.
Abi oradan çıkacaktınız direkt ya. Ben baştan dedim mi?
Geldi.
Kanka ben yancıya atladım. Yanımda adam vardı ama kurtuldum ondan, size geldim. Yarı candım zaten ya.
Öf. Abi bizim yanımıza nasıl adam inebiliyor lan? Bak bu kısım bu kısım değil de bunun bir yanı.
Allah belanı vermesin.
Pusuya bak pusuya.
Oha.
Adam tek başınaymış.
Beklemiş mi onu?
elli üç yedim lan. Yuh be.
Abi adam var dememe rağmen içeri geliyorsunuz.
Mouse, mouse nereye gitti ya?
Dört kişi bastı dedim içeriye.
Ama arkamızda doldu. Nereye gidecektik ki?
Bir kişi varmış Memo'nun yanında.
Bir mi?
Aynen.
Aynen bir kişi vardı.
Ha, nereden bileyim ya. Orayı basardık lan, en azından pompalımı orada değerlendirirdim. Ah be. Lan kaç tane ekip atladı ya.
Yan yana girince işte böyle oluyor ya. Bizim böyle uzak oynamamız lazım biraz.
Adamlar geldi bizim evin eşyalarına da baktı bir de ya. Orayı bırakıp hemen.
Orada bir ekip daha vardı çünkü. Onlar da onlardan kaçtı.
Yuh be. Lan şanssızlığa bak ya. <laughs> Önceden benim puanıma bakıp <laughs> chat'e gelenler var. <laughs> İlmi abi eksi elli. <laughs> Geleceği görüyorlar.
O militariye de atlamasın Ersin abi abi.
Ya oğlum o kadar adam nasıl atladı ya? Böyle bir şanssızlık da olamaz ha. Ya iki ekip falan gelir şuraya ya. Bu ne lan böyle? Kimse rank kasmıyor. Demek ki değil mi? İki maç harbiden rank kasan adam yoktu ha.
Aynen.
Herkes normal oyuna denk geldi. Geçen elde. Militariye o kadar atlamazsın lan. Dip dibe bir de ha.
Abi iki tane bombayı ne ara koydu ya?
Nasıl denk getirdi?
Lan iki tane bomba attı ha.
Senin profile girince e, silahlara bakıyoruz ya sağda.
Bir de uçak gelmiş bize bir daha. Efendim? Ee, evet evet heh, tamam.
Heh, o silahlardan bir aşağı kaydır kanka. Üçlü var ya, onu açsana ya.
Nerede ya? Ne diyorsun Memo?
E, ekran ver.
Ekran vereyim kardeşim.
Heh, silahları aşağı kaydır. Mouse'u tutup. Hayır öyle değil.
Ya.
Ha, sola aşağı doğru. Yukarı doğru pardon.
Oha.
Orayı açsana.
Bu ne? Oha. Çok lan.
Aç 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 aç.
Hadi. Tamam.
Oraya silahlara bir yapıştır ya.
Memo'yu yaktın bizi. Anzalım. Ne koyalım?
Aa, orası gözükmüyor ki. Niye açtın?
Kanka e, M dört maskara. Sonra
Evet.
buraya ne olabilir? Grozan var. Full mü Groza?
Göçebe. Meme. Groza mı? Nereden gördün lan Groza?
Aha. Yok ki yani oradan.
Yok, full değil.
Ne var sende koyabileceğin?
O zaman bir full şey diyecek, o zaman bir fullememiz yok.
<laughs> Eee kanka ne vardı ya? Abi kurmalılara bakalım. Kar doksan sekizimiz.
Kar doksan sekizi boş ver ya. M yirmi dört dur. Ama koyudur.
M dört zaten yok mu abi? Altına da kar doksan sekiz koy işte.
Lan niye açtırdım burayı ya? Şuraya bak koyacak.
Ona da A V M sarı, sarı A V M'yi koy kanka.
Burası full sarı olsun. Burayı da göçebe falan yapayım.
Kertenkele yap o zaman. Göçebe yapma.
Ama renkli oldu.
Hmm.
Kanka burası Miramar slotu. <laughs>
Ha, göçebeyi kaldır ya. Göçebe ne?
Ne yapacağız?
Başka bir şey koy.
Ee, Scar yok. Ee,
M on altı nasıl oluyor? Baksana oraya. Şu yükselttiğin var ya. Güzel duruyor.
ne güzeli ya.
Ama kanka A V M'yi üste çek. M yirmi dördü çıkart oradan bence ya.
Aa kanka A K de kullanabilir.
Aynen. İşte şey çöl, çöl, çöl.
Bak. Of. Kanka bak bak.
O yandaki daha iyi değil mi abi?
Kanka çöl fosili ya.
Aa, o iyi bak.
Aynen bu iyi gibi. Memo bu kalsın bence.
Yükseltilebilir silah koy ya. Çöl fosili bence sarı temalı.
Ne? Çöl nerede?
Sağa doğru.
Ha şey mi diyor? Buna mı diyor?
Aynen.
Tamam bu olsun aynen.
Oo.
Ne oldu şimdi abi?
Ya Memo'nun işte ilginç işleri.
Kardeşim bu Ersin Yekin'in profili e, Musab Hayat Bayat'ın değil.
Ha, tamam.
Oo. Pardon.
Orada her şey free olması lazım.
<laughs>
Ha burası böyle de kendi kendine oynuyor değil mi?
Aynen. Kendi kendine değil ya. Aşağı doğru
Nasıl?
Bak kanka bak.
kaydırması lazım.
Ben ha tamam işte kendi kendine aşağı yukarı git. Hadi git.
Abi bir de hepsini görüyormuş, nazar değiyormuş.
Aynen. Banlıyormuş.
Yani oyuna nasıl bir nazar değecek?
Kanka e, ben aracıma geri döneceğim ya. Toros'uma.
Kanka bence yeşil. Bak öbürünü ateş edemiyoruz ha.
Kanki.
Ateş edemiyoruz kanka.
Bırak.
Siyah mı döneceksin abi? Abi şu şey var ya, kırmızı var ya.
Ya kanka ya. Ateş edemiyoruz diyorum.
Kırmızıya var ya de,
Ateş edemiyoruz.
Skop açma.
kırmızıya da hasar veremiyorsun ha valla. Kırmızıya hasar veremiyorsun ha şuna.
Nasıl veremiyor?
Verilmiyor abi, ben çok denedim. Çok, bu araç denk geldi mi hasar veriyor mu bu araç içindeki adamlara?
Ya Musab sana
Yandan.
Oo Memo. Memo bunu alalım Memo.
göstereceğim nasıl hasar vereceğini.
Memo bunu alalım o zaman.
Kanka yok ya. Diğeri daha iyi diyorum sana.
Bence bunu kullanalım. Abi niye bunu çıkartma yok ya? Memo burada otur işte. Burada otursana oğlum.
Kanka şaka mı yapıyorsun ya?
Abi sen niye siyah takıyorsun ki? Bunda ne var? Bunlar normal Toros işte.
Ama güzel oğlum, bu ne? Bunda ne var?
Nasıl bu ne? Düne kadar o diyorduk.
O merkezde var ya.
<laughs>
Vallahi arabama ara...
Herkes de yok. Bizim ekipte var kanka ya.
Evet.
Bence de.
Sizde var işte. Ben niye takıyorum? Ben de farklı takayım işte. Siz de onu kullanırsınız.
O zaman sen de kırmızı tak. Memo sen de siyah.
<laughs>
Oo hadi. Ö.
Dönem full bunu kullanıyordum ha.
Oha.
Kanka bence yeşil.
Bu güzel bence abi.
Oo.
Sade, temiz.
Bu niye yükseltme yok ya?
Yeşil yeşil hoşdur.
Oo.
<laughs>
<laughs> İyi tamam, yeşil kalsın abi.
Bende de var.
Bıktık ya.